Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü oyuncularından olan Birce Akalay'dan yepyeni paylaşımlar geldi. Birce Akalay'ın Kuş Uçuşu dizisinin üçüncü sezonundan olan kamera arkası görüntüleri Instagram hesabından paylaşıldı. Ben de paylaşımları YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Birce Akalay hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.